Yani bir yatırımcı niye çıksın? En kötü ihtimalle dövizi sabit. Devam edecek. Hazineye olan etkisini söylüyorlar. Etkisi çok düşük. Niye çok düşük? Dolar kuru bunlar bekliyorlar 20-25 lira olacak, 30 lira olacak şimdi bilerek yayıyorlar. Niye olsun? Zaten Türkiye, Türk lirası şu anda en zayıf durumunda. Yani gideceği bir yer yok bir kere. Yani vatandaş rahat olsun. Rahat olsun.
Selam, merhaba. Benim bu söyleyeceklerimden önce Maliye Bakanı'nın sözlerini aşağı yukarı 30 saniyelik o sözleri duydunuz, izlediniz. Bir kez daha izleyin arzu ederseniz. Çünkü bugün ben size dediğim özellikle de hala iktidar partisine destek veren seçmenlere, yurttaşlara bunun ne anlama geldiğini anlatmaya çalışacağım. Böyle basit cümlelerle anlatmaya çalışacağım. Çünkü artık öyle bir cümleler kuruyorlar ki veya öyle anlatıyorlar ki sanki çok iyiye gittiğimiz, sanki gerçekten güzel günlerin bizi beklediği anlamında. Ancak onlar da biliyorlar ki düzlüğe çıkmanın, elbette düzlüğe çıkacağız ama düzlüğe çıkmanın o kadar da kolay olmadığını ve kolay olmadığı için de zaten cümlelerin saçmalığını size anlatacağım ve bu cümlelerin aslında ne anlama geldiğini sizlere ifade etmeye çalışacağım. Özellikle sorgulayan bir kişi olarak kendime değil veya sorgulayan kesimlere değil, bunu sorgulamayan kesimlere, hala daha sorgulamayan kesimlere bu cümlelerin ne anlama geldiğini anlatacağım. Dedim ya, 30 saniyelik bir cümle, bir televizyon programı. Karşısındaki kişi de zaten merak etmiyor o cümleleri kurduğunda ve evet sadece kafa sallıyor. Sanki güzel bir şeymiş gibi. Çünkü soru sorma cesareti de yok. Aklına gelmiştir mutlaka ama soru sormak istemiyor. Soru sormak istemediği için, deşmek istemediği için de kafa sallıyor sadece. Sanki iyi bir şeymiş gibi. Ve bakanın da aslında sözlerin ne kadar saçma olduğunu, bakın saçma kelimesinden bahsediyorum, onur kırıcı ve saçma olduğunu da aslında şimdi anlatacağım şekilde basit bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. İzlediğiniz videoda dövizin sabit kalacağını söylüyor. Dövizin önümüzdeki günlerde işte bir kesim tarafından 24-25 lira hatta 30 liraya çıkmak istendiğini yine başkaları tarafından, kötü niyetliler tarafından onu ifade ediyor. Sanki bu seviyeye gelmesini herkes istiyormuş gibi. İşte ne bileyim kur korumalı sistemin KKM dedikleri sistem, onda aslında hazineye bir yük getirmediğini söylüyor. En son cümle işte aslında fırtına kopartacak bir cümle. Nedir? O saçma bulduğum cümle. Kendisi de aslında izledikten sonra ya bu cümleyi ben nasıl söylemişimdir diye söylüyordur. Veya kendi kendine bu soruyu soruyordur. Veya bürokratları ne yaptınız Sayın Nebati ya bu cümlede kurulur mu Demişlerdir mutlaka diye düşünüyorum ben Nurettin Nebati'ye, Hazine ve Maliye Bakanı'na. Şöyle bir cümlesi var o 30 saniyenin sonunda. Şu anda diyor zaten Türkiye TL en zayıf durumunda. Vatandaşlar diyor endişe etmesin, rahat olsun, gideceği başka bir yerde yok. Şimdi cümle bu. Saçmalanmış bir cümle. Ve maalesef aslında Türkiye'nin TL'yi kullandığımız Türkiye'de bizlerin hangi durumda olduğunu özetliyor Sayın Bakan'ın bu cümlesi. Şimdi böyle size tane tane anlatmaya çalışacağım. Hala bunu sorgulamıyorsanız eğer. Aslında cümle şu anlama geliyor. Bunu konuştuğum birkaç ekonomist var. Dedim bana özetleyin bunu. Ben tahmin edebiliyorum ama ben sizden de duymak istiyorum ve onlarla böyle işte yazıştık, sohbet ettik filan. Ortaya çıkan tablo şu. Yani Maliye Bakanı Sayın Nebati'nin kurduğu cümle şu. Yani bir kere diyor ki döviz yükselmez demek istiyor. Yani şu anda biz 14-15 liralarda tutuyoruz doları. Belki olursa 16 lira olur. Onu demiyor da bu seviyelerde kalacağını düşünüyor bakan. Hani bir de bunun işte hala daha 24 lira 25 lira hayalini kuracak olanlar var. Kurmasın diyor. Sayın Bakan, sizden önceki Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak da böyle diyordu. Bir de o aksanını bozarak 14 liraya çıkacakmış, 15 liraya çıkacakmış, böyle hayal kuranlar varmış diye. Bunun arşivde görüntüleri var, izleyebilirsiniz. O zamanlar dolar herhalde ya 6 liraydı ya 7 liraydı, o civarlardaydı. Doların ne kadarlara kadar yükseldiğini biz gördük. O yüzden döviz yükselmez sözünüze kesinlikle itibar etmiyorum. Çünkü dövizi bu seviyede tutacak veya dövizi aşağı getirecek politikalar hala da uygulamıyorsunuz. Onun için bunun kabahatini yine başka birilerine atıyor. Yani ya nedir? İşte böyle beklenti içerisinde olanlar var. Bunlar kötü niyetli, bunlar vatan haini demeye getiriyor. Ama diyor yükselmeyecek. Hayır, göreceğiz önümüzdeki günlerde kimin samimi olduğunu, kimin doğruyu konuştuğunu, kimin yalan konuştuğunu. Sizden önceki bakan da böyle diyordu çünkü 14 lira 15 lira olacak diye. Şimdi bir burada dövizin yükselmeyeceğini söylüyor aslında. Bunu söyleyerek de aslında yine Maliye Bakanı Sayın Nebati paramızın pul olduğunun da altını çiziyor. Yani bu yanlış ifade edilmiş bir cümle. Yani şu TL şu anda en zayıf durumda demek büyük bir gaf. Bir devlet adamlığına, devlet yönetimine de bulunan bir kişinin, en önemli bakanlıkta bulunan bir kişinin, neden en önemli bakanlık? Çünkü şu anda Türkiye'nin en büyük sorunu ekonomi ve ekonominin başında da, hazinenin ve maliyenin başında da Nureddin Nebati diye bir isim var. Ve bu gafı farkında olmadan yapıyor. Bunu bir şeyi sevgili arkadaşlar, Hala da anlamamakta direnen arkadaşlar, bir şeyi bin kere, bin farklı şekilde veya 100 farklı şekilde ifade edebilirsiniz. Nasıl ifade etmek istediğinizle alakalı. Ama işte içinizdeki maalesef o cümleleri bulamadığınız zaman, samimiyetsiz olduğunuz zaman da ağzınızdan bu cümle çıkar. TL şu anda en zayıf durumda, gideceği yer yok diyebilirsiniz. Aslında bunun sadeleşmiş halini biliyor musunuz? En Türkçe haliyle şunu demek istiyor. Bizim paramız pul oldu. Hiçbir değeri yok demek istiyor. Ve zaten dediği de bu, gidebilecek yeri yok. Ve vatandaşlar rahat olsun. Paranın pul olduğunu anlatmaya çalışıyor kendisi böylesine bir gaf içerisinde. Farkında değil ama yani o kadar artık doğru konuşmamaktan cümleleri yanlış kullanıyorlar ki veya farklı farklı yerlere çekilecek cümleler kuruyor ki o onun farkında bile değil. Ya burada pul olmuş bir paradan bahsediyoruz. Tabii pul olmuş derken de bunu kendisine de anlatmak gerekiyor arkadaş. Sen neden bu cümleyi kuruyorsun da milletin moralini daha da dibe çekiyorsun? Şimdi tabii buradan daha zayıf duruma düşecek hali yok ama daha aşağıda gelebilir, biliyor musunuz? O onu düşünmüyor. O olmayacağını düşünüyor. En dip nokta TL'nin değersiz olan Türk lirasının en dip noktasının bu olduğunu düşünüyor. Peki ben şöyle bir soru sorayım Sayın Nebati'ye. Bu paranın daha aşağıya, bizim TL'nin daha değersiz olabileceğinin önüne geçebilmek için ne politikalar uyguluyorsunuz? Daha değersiz hale gelmemesi için siz en dip nokta diyorsunuz ama ben yine doğru konuşmadığınızı, yalan söylediğinizi düşünüyorum. Bunu aşağıya gelmemesi için, TL'nin daha da değersizleşmemesi için siz AKP iktidarı olarak hangi politikaları uyguluyorsunuz diye bir soru sorayım. Var mı bunu engelleyebilecek, bu düşüşün daha da altına gelmesinin önüne geçebilecek bir politikanız var mı? Yok. Öyle bir politikanın olmadığını da zaten görüyoruz. Şimdi böyle bir durumda TL daha da dip yapabilir. Döviz arttıkça, özellikle dolar arttıkça bunun daha da değersizleşeceğini, TL'nin ne yazık ki daha da değersizleşeceğini göreceğiz biz. Görebilme büyük, yani böyle genelleme yapmayayım gene, göreceğiz demeyeyim. Görebilme ihtimalimiz çok yüksek. Tarihe not düştüm. Siz de not düşün. Sayın Nebati'nin söylediklerini de not düşün. Bir de benim ve sağduyulu ekonomistlerin siyasetten uzak, partizanlıktan uzak, koltuğu kaybederim endişesi olmayan ekonomistlerin, saygın ekonomistlerin de yazılarını okursanız bunu daha iyi anlayacaksınız. Umarım okursunuz. Okuyamayacağını düşünenler için ben bu paylaşımı sizlerle yapıyorum. Şimdi burada değersiz TL aslında ne anlama geliyor demiş ya.
Sayın Nebati, yani TL şu anda en zayıf durumunda, gideceği yer yok diye aslında neyi anlatmak istiyor biliyor musunuz? O sözün de tam Türkçe karşılığı şu, not aldım, o notlarımı da bakıyorum. Vatandaşın, yani bizlerin yoksullaştığının göstergesi. Her gün daha da değersizleşen TL sizin, benim 84 milyonun, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde TL ile alışveriş yapan, TL kullanan bizlerin daha da yoksullaştığının göstergesi. TL değer kaybettikçe bizim yoksullaşmamız daha da derinleşiyor. Daha geçenlerde vardı. Türkiye'deki yoksulluk oranının, yardım alanların, devletten yardım alanların oranı vardı. Çok büyük bir orandı bu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yapmış olduğu bir araştırmaydı diye tahmin ediyorum. Keşke onda notlarım arasına alsaydım ama çok değil. 3-4 gün önce yoksullaşan Türkiye diye Google'a girin. Yoksullaşan Türkiye oranı diye yazın. Sizin karşınıza çıkacaktır. Çok değil. 3 veya 4 gün önceden bahsediyorum sizlere. Ve TL bugünden daha da dip yapacak olursa önümüzdeki günlerde biz daha da yoksullaşacağız. Bizler daha da fakirleşeceğiz. Bu aslında bu demeye geliyor. Ama öyle bir laf oyunu yapıyor ki, öyle vicdansızca, bakın vicdansızca söylenmiş bir laf ki TL'nin sanki şu anda en zayıf durumunda olmasını vatandaşlara çok değerli bir şeymiş gibi gösteriyor Sayın Nebati. İşte bu yüzden çok büyük vicdansızlık. Sayın Nureddin Nebati, cevap hakkım var Fatih Bey, kullanmak istiyorum sizin YouTube'unuza derse de seve seve katılırım. Veya seve seve katılsın, seve seve de ağırlarım. Ama karşısındaki o kişi gibi evet bakanım, haklısınız bakanım deme pozisyonunda değilim, zaten de olmam. Aklıma gelen ne varsa cevap verir. Ön yargıyla değil. Ben sorularımı sorarım, o da cevap vermek mecburiyetindedir bizler adına. Çıkar mı çıkmaz mı kanalıma onu da bilmiyorum ama bu ekran herkese de açık bir ekran, onu da söyleyeyim. Şimdi tabii böyle bir durumda yoksullaşan Türkiye'de, daha da yoksullaşabilecek Türkiye'de maalesef biz artık dolara endekslendik. Şimdi soruyorum sizlere, sorgulamayan yurttaşlara. Dolara bakmadığınız bir gün var mı? Dövize bakmadığınız bir gün var mı? Altına bakmadığınız bir gün var mı? Veya küçük tasarruflarınızı 1000 lira, 5000 lira, 10 bin lira, 20 bin lira nasıl değerlendiriyorsunuz? TL'de mi tutuyorsunuz sizler? Veya altın mı alıyorsunuz? Ya da hadi şu kadar param var, en azından dolar değer kaybetmez, dolar zaten artar, ben dolarda mı tutayım diyorsunuz? Büyük bir ihtimalle böyle tasarrufunuz varsa sizler paranızı TL'de tutmuyorsunuz. Çünkü TL'nin zaten değersiz olduğuna inanmış, bunu bilen, bunu doğrulayan bir yönetici var başımızda ve bunun en dip noktada olduğunu söylüyor. O yüzden dolara zaten veya dolarizasyon diyorlar işte, talep her geçen gün dolar olsun, Euro olsun, sterlin olsun, altın olsun, insanlar tasarruflarını enflasyon karşısında yoksullaşan Türkiye'nin daha da yoksullaşan yurttaşı olmamak için bu şekilde tasarruflarını değerlendiriyorlar ve insanların kafasında şu var: yani bu dolar düşmeyecek, TL daha da değersizleşecek düşüncesi hakim zaten. Bunun önüne de geçemiyorlar. İşte o yüzden de paralarını bu şekilde değerlendirmeye çalışıyorlar. Hani bakan 24-25 lira olacakmış diye düşünenler var. Göreceğiz Sayın Nebati, Sayın Hazine Bakanı veya Maliye Bakanı, anahtar da onda, <laughs> hazinenin, maliyenin <laughs> tehlikeli bir durum. Ve öyle bir durumda bizlerin birkaç ay sonra hepimizin pozisyonu daha da net bir şekilde görmüş olacağız. Tabii burada soru şu diyebilirsiniz bana: ey Fatih, tamam sen zaten iktidarın, AKP'nin yaptığı hiçbir şeyi sevmiyorsun. Doğru yapsın, doğru yaptın diye alkışlayayım ben böyle. Helal olsun diyeyim size. Ama yanlış yani <laughs> neticede. Şimdi böyle açıkladın, iyi hoş. Peki bize yaramıyorsa kime yarıyor bu doların değersizleşmesi, değersizleştirilmesi veya TL'nin değersizleştirilmesi veya doların artması kime yarar diye bir soru. Çok basit bir soru. Sizin de aklınıza geliyordur. Gelmediyse ben aklınıza getirtiyorum. Sorun o soruyu kendinize. Peki Sayın Bakan böyle söyledi. Yani TL en zayıf durumda, en değersiz durumda, gideceği bir başka yerde yok. Aslında değersiz bir paradan bahsediyor. Peki bu durum kime yarar? Bizi yoksullaştırıyorsa birilerini zengin ediyor. Kimi zengin ediyor? Bu sorunun iki tane cevabı var. Bir, büyük parası olanlar. Yani sizler veya benim gibi kısıtlı parası olanları değil, büyük paraları olanları, para parayı çeker derler ya, aynen o şekilde onları bir kere zenginleştiriyor. Yani parası olanı daha da paralandırıyor. Zengin olanı daha da zenginleştiriyor. Çünkü onun parası TL'de değil, onun parası dövizde, onun parası altında ve o büyük bir açgözlülükle ve büyük bir hevesle doların veya dövizin veya altının artmasını bekliyor. O zenginleşeceğini zaten tahmin ediyor. Ve o yüzden de tasarruflarını, o büyük tasarrufları bir şekilde dövizde veya altında değerlendiriyor. İki kime yarıyor? İki, yabancı yatırımcıya yarıyor. Onlar için Türkiye'ye gelmek çünkü önemli. Çünkü neden? Çünkü Türkiye'de o sıcak parayı getirip bir fabrika kurmuyor. Yani işsizliğin önüne geçebilmesi için bir tekstil fabrikası, bir otomotiv fabrikası, bir ne bileyim bir elektronik fabrikası açmıyor yabancı buraya geldiğinde. O sıcak parayı getiriyor. O sıcak para şu anda eğer borsayı ise borsada değerlendiriyor. Bir yere kadar kazanıyor. Kazandıktan sonra küt oradan çıkıyor. Karını realize ediyor, rantını alıyor, cebine koyuyor. Bakıyor ondan sonra, he, dolar güzel, dipte, alayım buradan dolar diyor. Dolardan bu sefer para kazanıyor. Oradan çıkıyor, <laughs> eurodan kazanıyor. Oradan çıkıyor, altından kazanıyor. Yani Türkiye'de kolay para kazanmanın yolunu buluyor. Üreterek değil.
TL'nin düşük olmasından dolayı kazancını rant haline getiriyor. Büyük kazançlar elde ediyor. Ah keşke o işte Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Katar'dan gelen paralar, sıcak paralar böyle fabrikalarda olsa, atölyeler açılsa, yeni yeni iş yerleri açılsa, sanayi aksa, işsizlik azalsa, yeni iş imkanları da olsa ama öyle bir şey yok. Çünkü yatırımcı zaten Türkiye'ye güvenmiyor. En başta hukuk devleti olmadığı için güvenmiyor. Kendi yatırımının, mülkiyet hakkının tehlikede olabileceğini düşünüyor. Kararların hemen değişebileceğini, bir kararnameyle, tek bir adamın sözüyle her şeyin değişebileceğini, bir anda eğer sanayiye veya fabrikaya parayı yatıracak olursa kazancının olmayacağını düşünebiliyor. İşçi ücretlerinin yüksek olduğunu düşünüyor. Elektrik maliyetlerinin, doğalgaz maliyetlerinin yüksek olduğunu düşünüyor. Vergilerin bu ülkede yüksek olduğunu düşünüyor. O yüzden de parasını öyle sanayiye manayiye falan kullanmıyor. Sadece kullandığı yer işte geleyim Türkiye'ye, borsaya gireyim, döviz alayım, satayım, ardından çıkayım gideyim. Türkiye'yi bir durak olarak görüyor sadece. Geçici bir durak, kalıcı bir duraktan bahsetmiyoruz. Bir de şeye bakmak gerekiyor aslında, dış ticaret verilerine bakmak gerekiyor. Dış ticaret verilerine de baktığımızda aslında o korkunç tabloyu görebiliyorsunuz. Türkiye'nin, bu cümleye dikkat ediniz. Bakın bu önemli cümle bence. Hani Berat Albayrak diyor ya, burası çok önemli. Gerçekten burası çok önemli. Bir ekonomistle konuşuyorum bugün. Onun söylediği cümleyi aynen size aktarıyorum. Burası önemli olan cümle şu: İhraç ettiğimiz malların değeri ithal ettiğimizin %70'ine kadar düşmüş. Bu başka bir deyişle aslında şu demek, daha da sadeleştireyim. Bu cümle size karışık gelebilir. Bana da önce karışık gelmişti. Yani sattığımız, yurt dışına sattığımız, ihraç ettiğimiz ürünler, mallar ucuzlamış. Para kazanamıyoruz. O yüzden maalesef ihracatımızla ithalatımız arasındaki o uçurum da büyüyor. Bir de diyor ki işte yeni bir şey başladılar ya, doları dizginleyebilmek için KKM dedikleri kur korumalı mevduat. <laughs> O da çok büyük bir tehlike. O hepimizin cebinden çıkıyor. Sadece bir veri, bu veriyi de ben sizlerle paylaşayım. Sadece bu hafta, içinde bulunduğumuz bu hafta hazine 6,5 milyar TL ödemiş, biliyor musunuz? 6,5 milyar TL kur korumalı mevduattan dolayı ve görünen o ki, konuştuğum bir ekonomiste de onu sordum. Seçime kadar bundan bu sürecek mi? Yani bu kur korumalı model sürecek mi diye, evet dedi. Kur korumalı model sürecek seçime kadar. Çünkü bunu yapmazlarsa uçup gidecek aslına bakacak olursanız dolar diyor. Ve kur korumalı model eğer sürecek olursa, şöyle kabataslak bir hesap yaptım. Bu hafta 6,5 milyar hazine ödeyecekse bu yeni kur korumalı sisteme, ki biliyorsunuz Ocak başı gibi başladı o da. Yani 10 ay gibi bir süre olsa önümüzde aşağı yukarı 60 milyar TL ödeyecek hazine.
Doları dizginleyebilmek için. Bu para kimden çıkacak? Sayın Nurettin Bey'in, Nurettin Nebati'nin cebinden mi çıkacak? Veya Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın cebinden mi çıkacak? Hayır. Sizin cebinizden çıkacak. Benim cebimden çıkacak. Vergilerden oraya gidecek. Yani vergilerimiz işte yatırımlar olsun vesaire gibi ihtiyaçı olanlara sosyal hizmetlerde bulunulsun veya sosyal devlet anlayışı gelişsin diye vergiler toplanıyor. Ama vergilerin işte bu kısmı 60-65 milyarlık kısmı düz hesap yapacak olursam doğru orantılı sadece kur korumalı modele gidecek. İşte bakın bu cümlenin anlamı 30 saniyenin özeti bu. O yapılan gaffın, o saçma cümlenin özeti bu. Yani TL şu anda en zayıf durumunda, gideceği yer yok, vatandaşlar merak etmesin denilen nokta bu. Yani uçurumun eşindeyiz. Ve böyle gidecek olursa, ki böyle gideceği de kesin gibi görünüyor. Çünkü onu değiştirebilecek politikalar da uygulanmıyor. Sadece iktidarda kalabilmek için, sadece koltuğu koruyabilmek için yapılan geçici yöntemlerden bahsediyoruz. Çözüm yöntemlerinden. Çözüm yöntemi değil de geçici tedavi yöntemlerinden bahsediyoruz. Ama bunun ileriki günlerde size, bana, çocuklarınıza, geleceğimize yönelik çok büyük bir tehdit olduğunu göreceğiz. O yüzden bir de bu şekilde sorgulamaya çalışın bu cümleyi ve bu şekilde değerlendirin lütfen. Her gün biraz daha yoksullaşıyorsunuz. Her gün biraz daha yoksullaşıyorum. Bunu hak etmiyoruz. TL'nin değeri düştükçe birileri iyi para kazanıyor. Ama bizler yoksullaşıyoruz. Ve yoksullaşan Türkiye'de yoksullaşıyoruz diyemedikleri için maalesef TL şu anda en zayıf durumda demek zorunda kalıyorlar. O da yani kötünün iyisi diyebileceğimiz bir cümle. Aslında paramız pul oldu diyorlar. Bu cümleyi biraz açmak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydası olmuştur. Umarım sorgulatabiliyorumdur sizlere. Bu gerçekten söylerken insanın yüzünün kızarması gereken bir cümle. Ve bugün şu anda bu koltukta, bu mevkide bulunan Hazine Bakanı'na, hep sosyal medyamda da yazdım, Twitter'da yazıyorum, hiç güvenmiyorum. Hiç bana güven vermiyor. Önümüzdeki günlerde değişebileceğini düşünüyorum ben. Görevden alınabileceğini düşünüyorum. Umarım Nurettin Bey de neyi söylediğinin veya neyi söyleyebileceğinin veya neyi söyleyemeyeceğinin de farkında olur. Maalesef bu gibi insanlar tarafından yönetiliyoruz. Sizden ricam lütfen sorgulayın. Çünkü sorguladıkça özgür olacaksınız. Kendinizi daha özgür hissedeceksiniz. Görüşürüz.